Efendim şimdi e, bu filonun, elli beş gemilik filonun İspanya'dan çıkıp buraya kadar gelmesi çok anlamlı, çok önemli. Çünkü uluslararası bir destek, bütün Avrupa'nın e, çeşitli ülkelerinden gemiler var. Bütün Avrupa'da insanların katılımı var, desteği var. Ancak e, bu filo e, komutanımızın da söylediği gibi üç yüz tonluk sembolik bir yük taşıyor. Bu tabii e, oradaki insanların ihtiyacını karşılamak için değil, sadece o ablukayı delip e, sembolik bir e, yük götürmek için. Ancak bu çok geç diyorum ben. Neden? E, çünkü iki yıldan beri orada e, taş üstünde taş kalmıyor. İşte çocuklar açlıktan ölmeye başladı. İnsanlar ölüyor, hastaneler bombalanıyor. Ben bu e, harekatı biraz e, geç kalmış bir hareket olarak görüyorum. Ama önemli mi? Önemli. E, yine de geç kalmış olsa da yine büyük önem arz ediyor. E, ve önemsiyorum. Ve inşallah sağ salim de ulaşacaklarını umuyorum. Ancak o ancak bir parantez açıyorum. E, birbirinden farklı büyüklüklerde küçük yatlardan e, büyük gemilere kadar farklı tonajda gemiler var. Bunların e, bir arada seyir yapması zaten oldukça zor Akdeniz şartlarında. E, dolayısıyla bunların e, bir harp gemisi olsa biz planlamalarımızı yaparken ekonomik süratle e, pergelimizi açarız, hesabımızı yaparız. O arası üç yüz milse işte e, saatte ekonomik süratle on sekiz mille gidiyorsak böleriz ve ortaya çıkar. Ama bu filo e, başta da arz ettiğim gibi birbirinden çok farklı gemiler oldukları için ortalama kaç mille gittiklerini biz sadece tahmin ediyoruz. sekiz ila on mil diyoruz. E, bunun daha azı da olabilir. Bazen zaman zaman bazılarının su aldığı haberlerini e, görüyoruz. İşte diğer tekneler bunlara yardımcı oluyor. Yakıt ikmalleri yapıyorlar, sularını boşaltıyorlar. Bir takım zor duruma düştükleri e, durumlar da oluyor.
Kalsın.
Dolayısıyla e, filo halinde gittikleri için birbirlerini de beklediklerinde yavaşlamalar oluyor. Yani e, benim kişisel kanaatim e, yaklaşık iki gün sonra, yaklaşık iki gün sonra yavaş yavaş e, İsrail'in müdahale etme alanına gireceğini tahmin ediyorum. Nereden biliyoruz? E, daha önce de e, İsrail kendi karasularının dışında, hatta uluslararası sularda e, Mavi Marmara gemisine e, müdahale etmişti. E, bu e, filoya da müdahale edeceğine ben yüzde yüz inanıyorum. Yani onları bırakıp da gelin buyurun Hayfa Limanı'na girin, işte bu üç yüz ton sembolik yükü bırakın, bizim de ablukamızı delin diyeceklerini asla ve kata zannetmiyorum. Çünkü daha önceki uygulamaları İsrail'in e, bunu yapacağını gösteriyor. Efendim bunu neylerle yapabilir? İşte dronlarla zaten daha önceden taciz etmişti. Dronlarla yapabilir. Süratli botlarla e, sualtı taarruz, sualtı savunma timleriyle yapabilir. Helikopterle e, havadan e, bu gemilerin ve teknelerin üzerine personel indirebilir. E, İnşallah umut ederim e, bu yaptıkları harekat sırasında herhangi bir silah kullanması olmaz ve e, insanlara zarar vermeden e, bu müdahale gerçekleşir. Ben İtalyan veya İspanyol gemilerinin de Olaya müdahale olacaklarını zannetmiyorum. Sadece e, arama kurtarma olarak bu sırada denize düşen olursa veya gemiler zor duruma düşerse bunlara e, yardım edeceklerini zannediyorum. E, İsrail gemilerine direkt müdahale edeceklerini tahmin etmiyorum.